Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle Türkçe dersinde sayıların yazılışı konusuyla ile ilgili soru çözeceğiz. Daha önce konu anlatımını yapmıştık. Şimdi gelin beraber soru çözelim sevgili çocuklar. Sorular. Birinci soru. Yapılan kazılarda 300 yıl önceki eserler ortaya çıkmış. Yukarıdaki cümlede yazım yanlışlığını düzeltmek için ne yapılmalıdır? Cümlemize bir daha bakalım. Yapılan kazılarda 300 yıl önceki eserler ortaya çıkmış. Siz hemen fark ettiniz değil mi sevgili çocuklar? Cümlemize şöyle bir bakın bakalım. Evet, ben size arada bir böyle süre veriyorum bir bakın diye. Buradaki yanlışlığı hemen fark ettiğinizi düşünüyorum. Evet, bakalım ama seçeneklerimizde bulup ona göre sorumuza devam edelim. A seçeneği, eserler büyük harfle başlamalıdır. Ama burada gerek yok ki eserler kelimesinin büyük harfle başlamasına. Çünkü buradaki eserler özel isim değil ve cümle başı da değil. Büyük harfle başlamasına gerek yok. B seçeneğindeyiz. 300 şeklinde ayrı yazılmalıdır. Evet, hemen fark ettiniz. Bakıyoruz, buradaki sayımız yazıyla yazılırken her bir kelimesi ayrı yazılmalıydı. Peki C seçeneğindeyiz. 300 şeklinde yazılmalıdır. Burada büyük harfle yazılmasına gerek yok sevgili çocuklar. Evet, görüyorsunuz, yapılması gereken, bu cümlemizdeki yanlışlığı düzeltmek için yapılması gereken bu 300 sayısını ayrı yazmamızdır. Evet sevgili çocuklar, sayıların yazılışı konusunda sorularımıza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? A seçeneği. Boyum 1 metre 32 santimetredir. Evet, biz ders anlatırken demiştik ki ölçülerde rakamlar kullanılır demiştik. B seçeneği. Annem pazardan 4 kilo elma aldı. Ama kilo da bir ölçü birimi ve onun rakamla yazılması gerekiyor. Bakalım. C seçeneği, babam 85 kilo. Evet, bakıyoruz sevgili çocuklar. Burada yanlışlık B seçeneğinde yapılmıştır. Çünkü burada 4 kilo derken ölçü verilen sayılar rakamla yazılır. Evet sevgili çocuklar, geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazılışı yanlıştır? Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneği. Babam bu masaya 45 TL verdi. Evet, paralar rakamla yazılır demiştik. B seçeneği. Antalya'da 15 gün kalacağız.
C seçeneği, sınıfımızda 21 sıra var. Evet, fark ettiniz, ben eminim. Hemen gördünüz siz. Çünkü B seçeneğindeki 15 sayısı yazıyla yazıldığında bitişik yazılmaz, kelimeleri ayrı yazılır. Yani Antalya'da 15 gün kalacağız. Bu şekilde yazım yanlıştır. Bunun doğru yazımı bu şekildedir çocuklar. Burada görüyorsunuz. Antalya'da 15 gün kalacağız. Ayrı yazılır buradaki kelimeler. Evet sevgili çocuklar, dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki tarihlerden hangisinin yazılışı yanlıştır? A seçeneği 10 Aralık 2010. Şimdi biz tarihlerin yazılışında ay kısmının, ay bölümünün hem yazıyla hem rakamla yazılacağını görmüştük. Ama burada Aralık yazarken ilk harfini küçük yazmış, büyük yazması gerekir sevgili çocuklar. B seçeneği 10.07.2012. Burada doğru bir yazım vardır. Hem rakamla yazarken noktayla ayrılmıştır. Gün, ay ve yıl birbirinden noktayla ayrılmıştır. C seçeneğine bakalım. 12 Temmuz 2018. Burada ayı yazıyla yazılmıştır ve doğru bir yazımdır. Yani bakalım sevgili çocuklar, A seçeneğindeki 10 Aralık 2010 yanlış yazılmıştır. Doğrusu bu şekildedir. 10 Aralık 2010. Yani buradaki Aralık kelimesinin ilk harfi olan A harfi büyük yazılmalıdır. Evet sevgili çocuklar, devam ediyoruz sorularımıza. 5. sorudayız. Cemil ilkokul 2. sınıfa gidiyor. Ali bugün okula gelmedi. Babam eve geldi. Evet, bir sorumuzu okuyalım bakalım, değil mi önce? Yukarıdaki cümlede kaç tane yazım yanlışı vardır? Şimdi bakıyoruz buraya. Cemil ilkokul 2. sınıfa gidiyor. Burada sevgili çocuklar hemen fark ettiniz değil mi? Hem ikinci var. Zaten buradaki nokta inci ıncı anlamındadır. İkinci, inci sınıfa gidiyor olmuş. Peki Ali bugün okula gelmedi. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Babam eve geldi. Burada da herhangi bir yanlış yok. Ama burada sıra sayılarında yazarken sadece nokta koymamız gerekiyordu. Bu zaten inci anlamındaydı. İkinci demek yani bu sevgili çocuklar. Kaç tane yazım yanlışı vardır? Bir tane yazım yanlışı vardır gördüğünüz gibi çocuklar. Evet sevgili çocuklar, Türkçe dersindeyiz. Sayıların yazılışı konusuyla ilgili soru çözüyoruz. 6. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yazılışı yanlıştır?
A seçeneği. Annem 35 tane kurabiye yaptı. Evet, sayılar yazıyla yazılırken rakamlar, kelimeler ayrı yazılır demiştik. B seçeneği. Pınar 14 Ocak 2013 tarihinde doğdu. Burada yine görüyorsunuz Ocak şeklinde yazılmış ama Ocak kelimesinin ilk harfi küçük yazılmış. Bunun büyük yazılması gerekirdi. C seçeneği 12 Ekim 2020'de Ankara'ya gideceğiz. Burada görüyorsunuz ayımızı Ekim şeklinde yazıyla yazdık ve büyük harfle başladık. Yani sevgili çocuklar, burada yanlış yapılan seçeneğimiz B seçeneğidir. Doğrusu bu şekilde olacak. Pınar 14 Ocak 2013 tarihinde doğdu. Buradaki Ocak kelimesinin ilk harfi büyük yazılır çocuklar. Evet sevgili çocuklar, 7. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tarihlerden hangisinin yazılışı yanlıştır? Bakıyoruz A seçeneği. Annem 12.03.1955 tarihinde doğdu. Burada tarihimizi yazarken günü, ayı ve yılı ayırmak için noktayı kullandık ve ayı rakamla yazdık. Bu şekilde yazım doğrudur. B seçeneğindeyiz. Okullar 16 Eylül 2020'de açılacak. Burada da tarihimizi yazıyla yazdık. C seçeneğindeyiz. Biz size 15 Kasım 2020'de geleceğiz. Sevgili çocuklar, buradaki tarihte bir yazım yanlışı vardır. 15 Kasım derken biz bunu doğrusunu bu şekilde yazarız. Biz size 15 Kasım 2020'de geleceğiz şeklinde yazarız. Yani sevgili çocuklar, bizim bu sorumuza göre, yani aşağıdaki tarihlerden hangisinin yazılışı yanlıştır sorusuna göre C seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. Seçeneğimiz C seçeneğidir. Yazım yanlışı olan cümlemiz, yazım yanlışı olan seçeneğimiz C seçeneğidir sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, biz bugün sizlerle sayıların yazılışı ile ilgili sorularımızı çözdük. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar.